Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 8. sınıf UEP uzaktan eğitim programını inceleyeceğiz. Arka yüzü böyle. Ön yüzü böyle. İçine geçelim. Arkadaşlar, böyle 8. sınıf uzaktan eğitim programı var burada. Burada da böyle kaynak önerisi var. Şöyle. 6 haftalık bir program. Birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta. Gidiyor böyle. Mesela ne var? Görevler var böyle. Sonra aktiviteler var. Ödevler var. Bizden size öneriler diye bir kısmım var. Böyle okuma saati, gezi saati, film animasyon saati, araştırma saati diye. Burada da arkadaşlar UEP deneme sınavı var, yarım LGS. Buradan bunları çözüyorsunuz arkadaşlar. Sonra son sayfada netinize göre kitap şeyi var. Seçimi var. Mesela 0 ile 20 net aralığı için 7'den 8 aralığı seti. 20-35 net aralığı için kota set. 35-45 net için zoru set mesela. Böyle arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın.